yirmi bir Kasım iki bin yirmi bir. Gazlı fren bir adında bir sistem vardı. Ee, uzun bir videoda gazlı fren bir ve gazlı fren iki adında uzun bir videoda gazlı fren birin detaylarını anlatmıştım. Nasıl anlatmıştım orada, ne demiştim? Ee, gaz açık gidiliyor. Daha gaz kapatmadan yüzde otuz arka fren hızlı basılıyor, ayak çekilmiyor. Arka fren, ön fren tık tık, arka ön. Arkanın peşine ön fren devreye giriyor. Sonuna kadar sıkılıyor. Yumuşak yahut sert. Lakin yüzde otuzluk bir sıkma basıncında, şu gaz kolu ise yüzde otuzluk bir sıkma basıncında e, bu ön, e, ön fren sıkılırken duraksamıyor ama yüzde otuzluk bir sıkma basıncında baş parmağın şu hareketiyle beraber hem gaz e, fren ön fren yapılmaya devam ediliyor hem de gaz kapatılıyordu. Kuru zeminde sonuna kadar, ıslak zeminde yüzde on açıklığa kadar kapatılıyor ve e, tahmini durmaya az bir mesafe kala e, kapatılabiliyordu. Yahut durduktan hemen sonra yüzde onluk kısım, gaz kısmı e, kapatılabiliyordu. Bu şekilde ifade etmiştim. Lakin bu o, sistem bayağıdır deniyorum bunu. Bu sistem güzel ama bunun e, daha agresif e, bir sistemi de olabilir diye düşündüm ve e, tek bir fark, tek bir fark olarak şudur. Ee, biraz evvel zikrettiğim neydi? Önce arka peşine öndü. Tık tık. Az bir zaman farkı. Tık tık. Bu o, o birinci sistemin e, e, gazlı fren birin birinci sistemi olsun. Anlattığım, başta anlattığım gazlı fren birin birinci sistemi. Gazlı fren birin ikinci sistemi ise e, daha kısa mesafede durdurduğunu düşündüğüm bir sistem. Tek bir farkı var. Arka fren, ön fren aynı anda. Gaz oranları aynı. Ee, ön, ön fren kullanım ve gaz kolu, e, kullanımı, gaz kapatması hepsi aynı. Tek fark sadece arka fren, ön fren aynı anda. Arka fren yine yüzde otuz. Hızlı bir şekilde basılıyor. Ayak durana dek çekilmiyor. Ön fren, arka fren aynı anda. Ön fren yine sıkılıyor ama yüzde otuzluk bir basınca gelindiğinde mi? Aynı şekilde baş parmakla e, kapatılıyor gaz. Bu şekilde. Tek farkı neymiş? Gazlı fren bir sisteminin e, ikinci sistemi, yani ilk anlattığım sistem birinci sistemdi. Yani önce arka fren, peşine ön fren. Zaman farkı az. Arka ön, tık tık. Arka ön, bu kadar yani. Ama bu dediğim sistemde e, daha agresif ve daha kısa sürede e, durdurabileceğini düşünmem, düşünmem şundan. E, ön fren kullanımı az da olsa geciktirilmiyor. Diğerinde çok az da olsa bir geciktirme olayı var ön frenin. Arka ön. Gazlı fren birin ikinci sistemi neymiş? Ee, arka fren, ön fren aynı anda kullanılıyor. Arka frenden ayak çekilmiyor. Ön fren kullanımı ve gaz kapatma sistemi e, gazlı fren birin birinci sistemiyle aynı.
Yüksek süratlerde denemedim. Ufak sürat, e, düşük süratlerde denedim. Gazlı fren bir e, isimli son dönemde kullanmış olduğum ve çok kullanışlı olduğunu beyan ettiğim teknik. İkinci e, sisteminin de neymiş? Arka fren, ön fren aynı anda devreye girmesi. Diğer bütün sistemler aynı. Yani ıslak zeminde yüzde on civarında gaz açık kal, kalıncaya dek gazın kapatılması ve benzeri detaylar aynı.